Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, 2 gün 3 gün öncesinde ilk 5K'ya, Sözel'de ilk 5K'ya nasıl girilir, kaç nette girilir bunları konuşmuştuk arkadaşlar. Şimdi de ilk 10K'yı konuşacağız. Sizlere yine 6 tane örnek vereceğim. Ben konuşurken yine tablolar çıkacak, netleri verecek. Oradan güzel bir şekilde takip etme şansınız olacak arkadaşlar. Şimdi daha da fazla sürenizi almadan videoya giriş yapalım arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz dostlarım. İlk örnekte başlıyorum. İlk örneğimiz 2019 yılında 6261 sıralama yapmış bir arkadaşımız. 82 OBP ile arkadaşlar. TYT neti bu arkadaşımızın 44.25, AYT neti ise 69.5 net olmuş dostlarım. Peki 2021 yılındaki arkadaşımız ne yapmış? 6308 sıralamaya giriş yapmış ve 68 OBP ile arkadaşlar bakın OBP'si yine düşük bir OBP ve bu arkadaşımız 42.5 net TYT yapmış, 61,25 net AYT yapmış arkadaşlar. Birbirine yakın sıralamalar seçmeye çalıştım 2019 ve 2021 yılını karşılaştığımız videoda. Birisi dediğim gibi 44.25 net TYT yapmış arkadaşlar 2019 yılında, birisi 42.5 yapmış. 2019 yılındaki AYT'de 69.5 yapmış. 2021 yılındaki arkadaşlar 61.25 yapmış dostlarım. Burada da 2021 yılının biraz daha zor sınav olduğunu bizlere gösteriyor. İkinci örneğimize geçelim arkadaşlar. İkinci örneğimiz 7474 sıralamaya giriş yapmış 2019 yılındaki arkadaşımız ve 71 OBP ile dostlarım. 51.25 net yapmış TYT'den, 65.75 nette AYT'de net yapmış 2019 yılındaki dostum. Ve 2021 yılındaki dostumuza baktığımızda bu arkadaşımız da 7429 sıralamaya giriş yapmış 88 OBP ile arkadaşlar. TYT netine baktığımızda 62,75 net TYT, 53,25 nette AYT yapmış arkadaşlar. Hemen tekrar bir kıyaslama yapalım. 7474 sıralama yapmıştı 2019'daki, 2021'deki de 7429 sıralama yapmıştı. 2019'daki 51.25 TYT, 2021'deki 62.75. Bakın burada evet 2021 yılındaki biraz daha fazla TYT net yapmış ama AYT netine geldiğimizde de 65.75 2019 yılındaki arkadaşımız AYT neti yapmış. 2021 yılındaki de 53.25 net yapmış AYT'de. Bakın aradaki fark hani bir tarafta şeyi çok, TYT çok, bir tarafta AYT çok, birbirlerini orada kapatmışlar arkadaşlar. Zaten birbirine de yakın bir sıralama olmuş. Üçüncü örneğimize, üçüncü kıyaslamamıza geldiğimizde Üçüncü kıyaslamamızda 2019 yılındaki arkadaşımız 8868 sıralamaya giriş yapmış arkadaşlar. 79 OBP'ye. Bu arkadaşımız TYT'de 50,5 net yapmış ve AYT'de ise 63,25 net yapmış arkadaşlar. 2021 yılındaki arkadaşımıza baktığımızda 8692 sıralama yapmış arkadaşlar. 61 OBP. Bakın bunu diğer videoda da söyledim. Önceki videoda da söyledim arkadaşlar. Daha önce okul öncesi özel eğitim öğretmenliği videolarında da söyledim. Bütün OBP'yi anlattım, bütün net verdiğim, bütün videolarda söyledim. OBP önemli ama imkansız değil. 61 OBP ile 8692 sıralama. Müthiş bir sıralama. O yüzden sizler çalışmaya devam edin. Bir tık daha AYT'de fazla yapmak, bir tık daha TYT'de fazla yapmak sizin bu OBP açınızı kapattıracaktır zaten arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Peki 61 OBP'si var. Netleri nasıl bu arkadaşımızın? Bakalım. TYT'de 41,5 net yapmış arkadaşlar. AYT'de 61,25 net yapmış ve 8692 sıralamaya giriş yapmış. Tekrardan bir kıyaslama yapalım. 2019'daki 8868 sıralama, 2021'deki 8692 sıralama arkadaşlar. Birisinin 79 OBP'si var. 2019 yılındakinin, 2021 yılındakinin 61 OBP'si var. 2019 yılındakinin 50,5 neti var. TYT'de 2021 yılındakinin 41,5 neti var TYT'de. 2019 yılındakinin 63,25 AYT neti var. 2021 yılındakinin 61,25 net AYT neti var arkadaşlar. Dördüncü örneklerimize geldiğimizde dördüncü örnekteki arkadaşımız 2019 yılındaki arkadaşımız 9076 sıralama yapmış arkadaşlar. 89 OBP ile. 2021 yılındaki arkadaşımız ise 8943 sıralama yapmış. 77 OBP ile. Arada çok az bir fark var arkadaşlar. 2019 yılındaki arkadaşımız 52,75 net yapmış TYT'de, 60,5 net yapmış AYT kısmında. 2021 yılındaki arkadaşımız da 47,25 TYT yapmış, 52,75'te AYT yapmış arkadaşlar ve 8943 sıralamaya giriş yapmış 2021 yılında. 5. örneklerimize geldiğimizde 5. örnekteki 2019 yılındaki arkadaşımız 9926 sıralamaya giriş yapmış. Bu arkadaşımız 72 OBP ile giriş yapmış arkadaşlar buraya. 58,5 net TYT, 60 net de AYT yapmış. 2021 yılına döndüğümüzde 2021 yılındaki arkadaşımız da 9850 sıralama yapmış. 88 OBP ile. TYT neti 57,25, AYT neti 48,25 net. Bu iki tarafı kıyasladığımızda 2019 yılındaki arkadaşımız 9926 sıralama, 2021 yılındaki arkadaşımız 9850 sıralama, 2019 yılındaki arkadaşımız 72 OBP, 2021 yılındaki arkadaşımız 88 OBP, 2019 yılındaki arkadaşımız 58,5 net TYT, 2021 yılındaki arkadaşımız da 57,25 net TYT.
2019 yılındaki arkadaşımız 60 AYT, 2021 yılındaki arkadaşımız 48,25 net AYT. Arada arkadaşlar 12 net AYT farkı var. 11,5 net AYT farkı var. Bu müthiş bir fark arkadaşlar. 2019 yılındaki arkadaşımız 9926 sıralamaya girerken 60 netle, 2021 yılındaki arkadaşımız 9850 sıralamaya girmiş 48,25 AYT netiyle. Yani arkadaşlar burada sınavın yapılabilirine göre her şeyin değiştiğini net bir şekilde anlıyoruz. Ve son örneğimize gelelim dostlarım. Son örneğimize 10.612 sıralamaya giriş yapmış 2019 yılındaki arkadaşımız ve 79 OBP'li. TYT neti ise arkadaşım 58, AYT neti ise 60,25. 2021 yılındaki arkadaşımız ne yapmış? 10.079 sıralamaya giriş yapmış. Kaç OBP ile? 86 OBP ile. TYT neti kaç? 46, AYT neti ise 53 2021 yılındaki arkadaşımızın. Tekrardan kıyasladığımızda 10.612 sıralama yapmış 2019'daki, 10.079 sıralama yapmış 2021 yılındaki. 79 OBP 2019, 86 OBP 2021, 58 net TYT arkadaşlar 2019'da, 46 net TYT'de 2021'inde arkadaşlar. Burada da bir fark var, 12 netlik. 60,25 net 2019'da AYT neti, 53 net 2021'de AYT neti arkadaşlar. Bakın bir yerde neredeyse arkadaşlar 7 netlik bir fark var. 7 netlik 6.75'lik bir net var arkadaşlar AYT kısmında. 2019 yılına göre daha az yapmış 2021 yılındaki. TYT kısmında da aynı şekilde bir 12 netlik bir az yapmış 2021 yılındaki arkadaşım 2021'e göre. Ama neredeyse bir 500-600 kişilik bir farkla hani daha iyi yapmış üstüne üstelik. Yani arkadaşlar şu netim var, bu netim var diyoruz. İlk 10.000'e girmek için de şunu söylemeliyim. 55 net AYT'yi hedeflemeliyiz arkadaşlar. İlk 5000 için 65-60 demiştik. İlk 10.000, ilk 15.000 için de 55 neti hedeflememiz lazım AYT kısmında. TYT kısmında da 40 neti görmemiz lazım. 5000'de de 50 neti falan konuşmuştuk. Bu video umarım sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. Direkt sizlere bir yılı vermiyorum. 2 yılı kıyaslayarak veriyorum. 2019 ve 2021 yılını kıyaslayarak verdim sizlere. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilsen de artık dostum şu kırmızı butondaki abone ol tuşuna bir bas artık ve abone ol, bana destek ol. Seni seviyorum. Sıkı sıkı çalışmaya devam ediyoruz ve bu sınavın içinden geçeceğimize adım gibi eminim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.